edecek. Hakan'cığım ben bu ilgili bir anket yaptım. Bir sokakta çıktım ve bakalım ne gördüm. Benimle ilgili bir anket yaptın. Yani seninle ilgili değil ama böyle showmanların, talk show ilgili. Talk böyle bir ilgili, bir, e, ilgili. Ben de, ha, benim için bir sokağa çıkan bir sokağa mı yaptın? Bir sürpriz senin için yaptım. Ha, ha, ha? bizde Aa. mi var o? Ha. Evet. Allah Allah. Böyle bir şey mi var? <laughs> Şaşırıyor şimdi bak. <laughs> bir dakika, bir dakika dur. Dur dur git gaza getirme öyle dur. Dur öyle dur. Nasıl bir şey siz izlediniz mi? Kimse daha izlemedi. İyi mi? Eee <laughs> onu ben bugün <laughs> yayından sonra izleyeyim haftaya. İnşallah onu yayınla yayınlanabilecek gibi şey mi değil mi? <laughs> evet. Bayağı terledim yani sokakta çektim dedim Çalıştım. Ayağı terlemiş olabiliyorsa şimdi ben <laughs> terledim. Bana sesi açılması için <laughs> onu izlemesi lazım. Peki izleyelim. Benimle ilgili bir röportaj yapılmış. İzleyelim. Buyurun. İvana saat yapmış bu. Merhaba herkese. Bu cuma beyaz Show'da konu olacağım. Beyaz için küçük bir sürpriz hazırladım. Türkiye'nin halkın beyaz için ne düşünüyor? Biraz sonra hep beraber göreceğiz. Hayri sporlar. En komik sonucumuz kim? Ee, Ali Kılıcı var. Saadettin Teksoy ve tabii ki beyaz. Saadettin Teksoy. Ali Kırca, Saadettin Teksoy yoksa beyaz. Ali Kırca. Türkiye'nin en seksi erkeği kim? Üç tane seçim var. Mustafa Topoğlu, Nihat Doğan ve tabii ki Beyaz. Hı hı. Nihat Topoğlu Ne? Nihat. Nihat Doğan mı? Ha Nihat Doğan. Hı. Canlı yayın, yayında en terleyen showman kim? Tabii ki Beyaz. Vallahi devamlı seyrettiğim için Beyaz. Ee, Türkiye evde kalmış unlumuz kim sizce? Valla ee, vallahi pek düşünmeye gerek yok beyaz. <laughs> bir soru sormak istiyorum size. Türkiye'nin en anasının kuzusu kim sizce? Ee, beyaz var, Simbula var ve Fatih Urek var. Beyaz. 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 <laughs> Bizimle değilsin. Vay, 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 vay. Evet. Aslında Biraz normalde çalıştık. röportajdan değil, kalkı bökmek istediğim için şey, şey yaptım, evet. <laughs> Çok ama mükemmel olmuş, gerçekten, <laughs> gerçekten <kalkacağım>. mükemmel. Yok, <laughs> kalkmana gerek yok, ben şey yaparım. Evet, demek Hiçbir anasının kuzusu mi? evde kalmış ve terleyen. Yani imaja bak. <laughs> 17 sene sonra akılda kalan imaja bak yani. Benim de seninle ilgili yaptığım bir röportaj var. <laughs> Aynı teyzeleri ben de buldum. <laughs> Öyle mi? Yok yok bulamadım. Nereden bileyim böyle bir röportaj tamam. Güzelmiş güzelmiş. Teşekkür. En azından programa gelen konukların benim için çalıştığını görmek gerçekten çok önemli. Baya çalıştı. Valla çok önemli. <laughs> Arkadaşlar. Vallahi çok önemli. Bazen oluyor burada soru soruyorsun gitmiyor, yürümüyor, yürümüyor, yürümüyor. Halbuki biz programa çalıştığımız gibi gelen konunun da bize çalışmasını istiyoruz yani. O çok önemli bir şey. Evet. Bak İvan'a çalışmış ötekiler oturuyor. <laughs> Mesela gördünüz mü? Onun için ben tekrar geleceğim ona gelmeyeceğim. Vallahi şarkı da mahkeme söyleyeceksin yani. Son şansınlar için bitti. Harikasın. Ben geliyorum tekrar. <laughs> <Değil> Geleceksin <laughs> her zaman. Başımızın <laughs> tamam üzerinde yerim var. Seni her zaman görmek isteriz. Babam... <laughs>